Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 9. sınıflarımızda okutulan Arapça dersimizin 2. dönem 2. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Kanalımızda 9. sınıflar Arapça ders kitabımızın tamamının alıştırmalarının çözümlerini yayınladık. Sizler hangi konulardan, hangi sayfalardan sorumluysanız o konularımızı muhakkak izleyin. Sizler için örnek olması mahiyetinde güzel bir sınav hazırladık. Hadi beraber çözelim. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını yazınız birinci sorumuz. Bütün konulardan son ünitelerin her konusundan birkaç kelimeyle sizlere örnek kelimeler aldık. Birinci kelimemiz el mazmazatü. Mazmaza ağza su vermek demektir. Abdest alırken biliyorsunuz 3 defa ağzımıza ne yaparız? Su veririz. Ağza su vermek şeklinde baş harflerini yazıyorum. El vuzu'u. El vuzu'u kelimesi de abdest anlamına geliyor. Her namaz kılarken abdest alırız. El vuzu abdest. El müthafu. El müthafu kelimesi de müze anlamına gelir. El müthafu müze yazacağız. El utletü artık son bir ayınız inşallah önümüzdeki aydan itibaren tatile gireceksiniz. İşte utletü de yaz tatili, tatil anlamına gelen bir kelimemiz. Buraya yaz tatili de yazabilirsiniz. Es-savmü, es-savmü kelimemiz Ramazan ayında tuttuğumuz oruç anlamına geliyor. Es-savmü. El-iftaru, işte oruç tutup akşam orucumuzu açtığımız ana da iftar denilir. Buraya iftar da yazabilirsiniz. Oruç açma anı da yazabilirsiniz. İftar sevinci. El-iftaru. Salatul asri, 5 vakit namazımız vardı hatırlayın. Onlardan ikindi namazını aldık buraya. İkindi namazı salatul asridir. Asır suresinden hatırlarsınız ikindi namazı. El kıyamu kıyam. Yani namaz kılarken ayakta durmak demektir. El kıyamu. Buraya siz ayakta durmak ya da kıyam ikisini yazabilirsiniz. Es-salatu. Evet, konumuzun en önemli konularından birisi buydu. Es-salatu namaz demektir. Namaz dinin direğidir. Tamam, es-salatu imadü'd din. Kelimelerimiz bu şekilde. İkinci sorumuzda da aşağıdaki cümlelerin anlamlarını yazınız şeklinde. Pek çok cümlemiz var, pek çok konumuz var ama onlardan her konudan birer tane yapabileceğimiz seviyede uygun cümleleri aldık, sizlere sunalım. Birinci cümlemizi yapalım. Ya ebi, ey babacığım, ente ta'rifu, sen biliyorsun. Sadiki kamilen, arkadaşım Kamil'i sen biliyorsun ey babacığım diyor. Seyusafiru, gidecek. Me'a birlikte, üsratihi ailesiyle birlikte gidecek. Nereye gidecek? İlel umrati, Umre'ye gidecek. Ne zaman? Fil utleti, tatilde.
Tam anlamını şuradan başlayarak yazabilirsiniz. Ey babacığım, arkadaşım Kamil'i tanıyorsun. O ailesiyle birlikte yaz tatilinde Umre'ye gidecek. Devamını hatırlayın, işte ne diyordu? Ben de onlarla birlikte gider miyim diye devam edip gidiyordu cümlemiz. Buraya kadar olan kısmı bu şekilde yazabilirsiniz. İkinci cümlemiz len ekune. Len gelecek zaman olumsuzluk ifadesi verir. Derslerde işlemişsinizdir. Len ekune. Ekune olacağım. Len ekune olmayacağım. Olumsuzluk anlam veriyor, tamam mı? Len ekune olamayacağım. Fi İstanbul'e, İstanbul'da olmayacağım. Ne zaman? Fil utleti sayfiyeti, yaz tatilinde. İki buraya yazın. Yaz tatilinde İstanbul'da olmayacağım. Üçüncü cümlemizi yapalım. Es-salatu namaz farzun farzdır. Ya büneyye, ey oğlum. Ey oğlum namaz farzdır. Lienne Rasule, Peygamber Efendimiz gale şöyle demiştir. Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Buraya da üçüncü cümle olarak şöyle yazın. Ey oğlum namaz farzdır. Çünkü Peygamberimiz şöyle demiştir. Es-salatu imadü'd-din, yani namaz dinin direğidir. Dördüncü sorumuz. Cümlemiz la. La Arapçada hayır demek. Naam evet demek biliyorsun. La hayır. Lem etevatta abdest almadım. Seeshebu gideceğim. İlel hammami banyoya gideceğim. Ve etevatta'u ve abdest alacağım. Buraya da şu şekilde yazacağız. Hayır, abdest almadım. Banyoya gideceğim ve abdest alacağım. Beşinci cümlemiz örnek cümlelerimizden. Zehebna gittik. İlel umrati. Umre'ye gittik. Fil yevmi tasi'i. Tasi 9. gününde. Neyin? Fi Ramazane. Ramazan'ın 9. gününde. Şöyle yazın. Ramazan ayının 9. gününde Umre'ye gittik. Allah kabul etsin. Altıncı sorumuza geçelim. Ve limaza niçin? Benim en sevdiğim soru edatı Arapçada biliyorsunuz. Limaza. Ve limaza niçin? Ene uhibbu. Ben seviyorum, ben istiyorum. En esume oruç tutmak istiyorum. Külle eyyamin her gününde Ramazane, Ramazan ayının her gününde oruç tutmak istiyorum. Lienne çünkü es-savme oruç faridatun farzdır. Biliyorsunuz küçük çocuğumuz babasıyla bir diyalog metninde değil mi? Oruç tutmak istiyordu. O da başında sonra da ortasında tutturuyordu. Sonra çocuk ne diyor? Ve limaza niçin?
Ben Ramazan ayının her gününde oruç tutmak istiyorum. Çünkü oruç farzdır. Devamında da her kadın ve erkeğe diye devam ediyordu cümlemiz. Evet, böylece 6 tanesi örnek cümle aldık. Bu şekilde gelen cümlelerden belirli kelimeleri kodlayarak çalışırsanız zaten pek çok kelime Türkçe'de kullanılıyor. Mesela Ramazan'dır işte, farizatündür, efendim hammamdır. Tamam, bunlardan birkaç tane hatırlayıp cümlelerimizi konularımıza göre uygun şekilde yazabilirsiniz sınavlarınızda. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki cümleleri fiillerin zamanlarını dikkate alarak Türkçe'ye çeviriniz. Şu ana kadar 3 tane fiil türü öğrendiniz. Birincisi geçmiş zaman. Ona ne diyoruz Arapçada? Mazi. Yani geldi, gitti, oturdu. İkincisi muzari fiil. Geliyor, gidiyor, oturuyor gibi. Üçüncüsü de sevgili arkadaşlar emir fiil. Yani gel, git, otur şeklinde 3 tane fiili dönem başından beri işlemiş olduk. Bu fiillerimizin burada 3 tane örneği var. Bir de fiillerin başına S eki geldiği zaman muzari fiillerin gelecek zaman, ecek acak anlam kattığını öğrenmiştik. Birinci cümlemize bakalım. Eshebu. Şimdi fiillerden mazi fiil, muzari fiil ve emir fiillerden birer tane çekim yaparsanız, öğrenirseniz hepsini ona uydurabilirsiniz. Mesela zehebenin mazisini çekelim. Zehebe, zeheba, zehebu. Zehebet, zehebeta, zehebne. Zehebte, zehebtüma, zehebtüm. Zehebti, zehebtüma, zehebtünne. Zehebtü, zehebna, zehebna. Bu nedir? Mazi. Bunun muzarisi nasıl oluyordu? Fiillerin başına ye geldiği zaman o fiilimiz muzariye dönüşüyordu. Zehebe, yeshebu. Şimdi yeshebu, yeshebani, yeshebune. Teshebu, teshebani, yeshebne. Teshebu, teshebani, teshebune. Teshebine, teshebani, teshebne. Eshebu, neshebu, neshebu. Bak eshebu geldi. Gördünüz mü? En altta geldi. 9. sınıf Arapça oynatma listemizde hem zamirlerle ilgili hem de fiil çekimlerle ilgili güzel videomuz var. Onu izlerseniz bu konuyu daha iyi anlarsınız. Eshebu gidiyorum. İlel medraseti, okula. Okula gidiyorum. Bak bu nedir? Muzari fiilin anlamı. Buraysa ketebtü. Ketebe, keteba, ketebu. Ketebet, ketebeta, ketebne. Ketebte, ketebtüma, ketebtüm. Ketebti, ketebtüma, ketebtünne. Ketebtü, ketebna, ketebna. Bak yine ben sigası. Yazdım. Bu da mazi fiille ilgili bir tercüme yapacağız burada. Şu mazi fiilimiz. Vacibi, ödevimi yazdım diyor. Bakın ödevini yapmış arkadaşım. Ketebtü'yü kullanıyoruz burada. Şimdi muzari fiilin başına dedik ki S geldiği zaman gelecek zaman anlamı katar. Ektübü yazıyorum. Seektübü olduğu zaman yazacağım. Ne yazacakmış? Eşşi'ra. Şiir yazacağım. Şiir yazmak marifet işi. Gerçekten gönülden gelenlerin dile dökülmesi çok önemli. Mesela bizim hanım da şair, o da güzel şiirler yazıyor. İnşallah kitabını bastıracağız yakında. Sizler de güzel şiirler yazabilirsiniz. Seektübü şi'ra, şiir yazacağım.
Ve geçtik dördüncü sorumuza. Güzel bir soru hazırladık burada size. Aşağıdaki cümlede boş bırakılan yerlere Arapçalarını getirerek cümlelerin anlamı tamamlayınız şeklinde. Burada size 3 tane zaman eki verdik. Emsi dün demek. Dün. El yevmü bugün demek. Tamam mı? Bugün. Gaden de yarın demek. Bunu çeşitli sorularda sorabiliriz ama bu şekilde aklınızda kalsın diye öğretici mahiyette öğrencileri tuzağa düşüren değil de öğrenme babından güzel bir soru sorduk. Şimdi biz nereye yaşıyoruz? Anı, yani bugünü yaşıyoruz değil mi? Dün ne oldu? Dün geçti gitti. Yarın geldi mi? Hayır, o da henüz gelmedi. O zaman biz anın kıymetini bileceğiz. Yani bugünün değerini bileceğiz. Aşağıda bir Türkçe atasözünün boş yerlerini bıraktık. Bak, nokta nokta geçti, nokta nokta var mı? Gençliğime de güvenmem, her ölen ihtiyar mı? Nokta noktanın kıymetini bilin diye. Ne geçmişti? Dün. Buraya ne yapacağız? MC getireceğiz. MC geçti. MC geçti. Efendim, gaden var mı? Yani yarın var mı? Bu şekilde MC geçti, gaden var mı? Gençliğime de güvenmem, her ölen ihtiyar mı? O zaman neyin kıymetini bileceğiz? El yevmünün, yani bugünün kıymetini bilin diye aklımıza kalsın. Bak bu şekilde günleri de dünü, bugünü, yarını öğrenmiş olduk. El yevmünün kıymetini bilin. Aşağıdaki sorumuzda aşağıdaki gün, haftanın günlerinin Türkçelerini yazınız şeklinde. Arapçada sevgili arkadaşlar biliyorsunuz sıra sayıları kullanılıyordu. Bazı günlerde ise Es-Sebtü ile El-Cuma'da da terim kullanılıyordu. Şimdi El-Ahadu ile başlıyor Arapçadaki günler. El-Ahadu pazar. Es-Sebtü cumartesi. Kur'an dili, Müslümanların kutsal kitabı Kur'an'ın dili. Arapçayı öğreniyoruz ki Kur'an-ı Kerim okuyalım, anlayalım, hayatımıza uygulayalım diye. Sadece İmam Hatip liselerine gidenlerin değil, tüm Müslümanların Arapça öğrenmeleri gerekiyor. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak göndermiş. Arapçanın çok kolay olduğunu zaten sizler gördünüz inşallah. Sizler de başkalarına tavsiye edin, öğrenmeleri için yardımcı olun. Kanalımızdaki 9. sınıf videolarını izleyen herkes Arapçayı çok rahat bir şekilde öğrenirler inşallah. Şimdi aşağıdaki ayet mealini yazınız. Kitabımızda bazen ayetlerde veriliyor, öğrenelim diye. Fesiru fil ardı fenzuru keyfe kâne mükezzibin ayetimiz. Diyor ki yeryüzünde dolaşın. Fenzuru bakın, keyfe nasıl olmuş, kâne mükezzibin. Ayetimizi baştan yaparsak fesiru fil ardı yeryüzünde dolaşın. Fenzuru bakın, keyfe nasıl oldu, kâne âgibetül mükezzibin. Yalancıların sonunun nasıl olduğuna bir bakın. Nereden bakacağız? Kur'an-ı Kerim'deki kıssalarda biliyorsunuz bunlar Allah tarafından bizlere bildirildi. Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavminin sonlarına bir bakın bakalım. Yalanlayanlar, Allah'ı yalanlayanlar, peygamberleri yalanlayanların sonunun ne olduğuna bakın.
Yeryüzünde dolaşın, yalancıların sonunun ne olduğuna bakın şeklinde yorumlayabilirsiniz. Aşağıdaki görsellerle cümleleri eşleştiriniz şeklinde. Er-raculu yusalli. Adam namaz kılıyor. Hangisi adam? Evet bakın burası olduğu için yuvarlak için alacağız. Adam namaz kılıyor. Eğer en nisa'u ya da el mer'etu tusalli deseydi kadın namaz kılıyor olurdu. İkinci cümlemiz et-ta'iratu uçak fil semai. Şimdi burada iki tane uçağımız var. Bak bu yerde, bu ise uçuyor. Uçak gökyüzünde dediği için bu cümlemizi resimle eşleştiriyoruz. Es-sefinetu fil bahri. Burada es-sefine gemi demek. Fil bahri denizdedir. Bakın gemimiz nerede? Denizde. Burasını işaretliyoruz. Yetufu tavaf ediyor. El huccacu hacılar havlel Kâbeti. Kabe'nin etrafında hacılar tavaf ediyor. Bakın Kabe bura olduğu için burayı işaretliyoruz. Burada deseydi ki ilk gelen ayetlerimiz Hira mağarasına geldiği için insanlar bakın Hira mağarasını ziyaret ediyor. Garı Hira yazıyor şurada. Burada Kabe'yi tavaf ettikleri için bu resmimizi işaretliyoruz. Ve geldik aşağıdaki kelimeleri anlamlı cümleler haline getirin. Karışık olarak verilen kelimeleri anlamlı bir cümle haline getiriniz diyor. Şimdi öncelikle burada fiilimizi bulacağız. Salat, namaz, zuhur, öğlen, salla, kıldı, el müderris, öğretmen. Öğretmen öğlen namazını kıldı diyeceğiz. Salla kıldı. Kim kıldı? Öğretmen efendi kıldı. Neyi kıldı? Salate zuhri. Öğle namazını. Burada elif lam takısı olan sonra gelir. İsim tamlaması öğle namazı şeklinde yapacaksınız. 2, 1, 4, 3 şeklinde alta yazıyoruz. Burada ise hel, mımi, salate, namaz, salleyte kıldı, mağrib akşam. Akşam namazını kıldın mı diyeceğiz. Hel salleyte kıldın mı? Neyi kıldın mı? Salatel mağrib. Akşam namazını kıldın mı? Bu şekilde fiilleri bulduktan sonra faillerimizi bulursak cümleleri rahat bir şekilde oluşturabiliriz. Evet, burada da aşağıdaki kelimeleri eş ve zıt kelimeler olarak eşleştiriniz şeklinde. Kendisi birinci yapıyor. El yeminu el yesaru. Sağ, sol. Grup batmak demek. Şuruk doğmak demek. Bu şekilde. Halfe arkasında demek. Emame önünde demek. Galilun az, kesirun çok. Ekele yedi, same oruç tuttu. Burada hangi kelimemiz altta kaldı? İşte tahte boşta kaldı. Bunun da şeyini yazalım belki sınavda gelirse. Fevga üstte demek. Fevga üstünde, tahte altında şeklinde.
Aşağıdaki boşluklara uygun zamirleri getiriniz. Hünne kadınlar için, şöyle yazalım. Kadınlar için onlar. Entünne kadınlar için sizler. Nahnu her ikimiz için biz. Entüm erkekler için sizler. Hüm erkekler için onlar. Burada sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Derslerimizin son videolarında bunlara değindik. Zamirlerle fiilleri eşleştireceğiz. Şimdi sami oruç tuttu demek. Yesum oruç tutuyor. Yesumu, yesumani, yesumune, tesumu, tesumani, yesumne. Bak. Hüve hüma hüm, hiye hüma hünnenin fiili bu. O yüzden buraya hünneyi getirdik. Neharen ve yekulne ve yeşrabne leylen. Gündüzler oruç tutuyor, geceler yiyor ve içiyor dedi. Şimdi yesumune geldi bakın. Yesumu, yesumani, yesumune. Hüve hüma hüm. Bulduk mu? Bakın hüm ne yapacak? Buraya gelecek. Diğerleri gelirse sonra da bunların devamı da vardı. Ben ikisini aldım. Siz de aynı şekilde fiili çekeceksiniz. Yesumu, yesumani, yesumune. Tesumu, tesumani, yesumne. Tesumu, tesumani, tesumune. Tesumine, tesumani, tesumne. Esumu, nesumu, nesumu. Fiillerimizi çektikten sonra zamirleri de zaten ezberlemiş olmanız lazım. Hüve, hüma, hüm. Hiye, hüma, hünne. Ente, entüma, entüm. Enti, entüma, entün. Ene, nahnu, nahnu. Yani fiille zamiri eşleştirdiğimiz zaman buraları çok rahat bir şekilde doldurursunuz. Dediğim gibi kanalımızdaki o zamirler ve fiiller videomuzu izlerseniz inşallah aklınıza kalır. Son bölümlerde yine aşağıdaki boşlukları doldurmuş şeklinde fiiller veriliyor. Burada da yine zamirler veriliyor. Bunlarla onları eşleştirin diyor. Şimdi yetenavelune erkekler için onlar kahvaltı yapıyorlar. Tamam mı? Şimdi burada biz şu fiilimizi hüm sigasına getireceğiz. Zehebe yesebu, yesebani, yesebune. Bakın buraya hemen hüve hüma hümün fiilini yezhebune diye getireceğiz. Kitabımızın tamamının tercümelerini yaptık. Sizler nerelerden sorumluysanız muhakkak oralarda bakın. Çünkü hocalarımız istediği yerden sorabilirler. Yesebune. Şimdi burada hünne, ente, entüma, entüm, ene, nahnu, nahden önce bak hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünne. Tüm fiilleri çekeceksiniz. Kadınlar için onlar. Yesebu çekmiş, yesebne gelmiş. Biz de şimdi yetenaveli çekeceğiz. Yetenavelu, yetenavelani, yetevalenune, tetenavelu, tetenavelune, yetenavelne, yetenavelne. Bak bu şekilde yetenavelne. Nelerden hatırlayacaksınız? Hünne sigasında neler var? Tamam mı? Bu şekilde. Hüm sigasında vavnunlar var çoğul olduğu için. Şimdi entüm gelmiş. Tel abune. Sizler laibe yel abu oynuyorsunuz. Entüm siz erkekler oynuyorsunuz. Şimdi biz burada yine fetaha yeftahunun bu kalıbını olacağız. Yeftahu yeftehani yeftahune teftahu teftehani yeftahne teftahu teftehani teftahune teftehune. Getirdik mi? Evet.
Teftehune yaptık. Şimdi entünnenin yel bu fiilimizi yapacağız. O da yel abne şeklinde çektiğimiz zaman az önce çekmiştik. Yel abne. Sevgili arkadaşlar, tüm bu yazılarımız ve diğer yazılarımızın PDF'lerini e-akademi TV Telegram grubumuzda paylaşıyoruz. Oradan bu bilgilere ulaşabilirsiniz. İnşallah seneye 10. sınıfa geçeceksiniz. 10. sınıfta da Arapça kitabımızın tercümelerini anında kanalımıza yayınlayacağız. Oradan da istifade edebilirsiniz. Beraberiz inşallah seneye de. Kanalımıza arkadaşlarımıza da tavsiye ederim. İnşallah onlar da bu bilgilere ulaşsınlar. Sizler de videolarınızı beğenin, paylaşın tabii ki. Şimdi aşağıdaki kelimeler Arapçalarını yazınız diyor. Arapçada yazım kuralları şuydu. Arapçada elif, dal, zel, ra, z ve vav harfleri kendisinden sonra gelenlerle küsmüşler, asla birleşmiyorlar. Bunlar ancak kendisinden öncekilerle birleşiyorlar. Diğer kuralımızda Arapçada harfler başta ve ortada kuyruk kısımları gidiyor. Son kısımda ise harflerimiz aslına dönüyor. Şimdi yapalım. Mesela ben, ene demek değil mi? Bak elif ayrı. Niye? Elif bak ayrı yazılır. Nun için başta olduğu için kuyruk kısmı gidiyor. Ene de elifimiz bu şekilde çeker ama okunmaz. Ene, ben. Baba. Baba ne demek? Ebun. Elif yine ayrı olacak. B sonda olduğu için aslına dönecek. Ebun. Annem demiş. Bak M gelmiş. Burada zamirlerimize muttasıl zamiri kullanıyoruz. Normalde anne ümmündür. Ümmü. Ama annem dediği için hü, hü, ha, ke, ki, ye diye hatırlayın. Hü, ha, ke, ki, ye zamirlerimizde hü onun demek. Ha kızlar için onun. K senin, ki kızlar için senin, Y de benim demek. Ümmi, benim annem, annem. Zekat kelimesi şu şekilde elif lam yapacağız öncelikle. Z birleşmediği için ayrı yapacağız. Zeka derken burada okunmayan vav var. T'yi de kapalı T şeklinde sona yazacağız. Ez-zekatü. Öğretmen kadınlar için demiş. Normalde müderrisun öğretmen demek. Sonra T geldiği zaman da müderrisetün kadın öğretmen demek. Bunu da bu şekilde yazmış olalım. Evet sevgili dokuzlar, bir dönemin daha sonuna geldik. Hepinizi tebrik ediyoruz inşallah. Bir ay sonra artık 10. sınıfa geçmiş olacaksınız. Bizler de elimizden geldiğince sizlere sözel ve dini derslerde yardımcı olmaya devam ediyoruz. Kanalımızda diğer 9. sınıf derslerimizi de bulabilirsiniz. Şimdiden 10. sınıfta görüşünceye kadar hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.